Balon alıyorsunuz, gel balon alma. Gel buraya.
Kel Hasan.
Kulak hiç duymuyor ya.
Kel Hasan.
Kel Hasan.
Evet.
Niye Kel Hasan?
Diyanet Vakfı. Teşekkür ederim.
Bismillah. Yani aile yılı etkinlikleri e, kapsamında böyle bir fuarın düzenlenmiş olması e, gerçekten takdire şayan e, ve katılımın da e, gayet iyi olduğunu e, görüyorum. E, söyleşi imkanı verdikleri için de e, organize eden vakıflara, kuruluşlara ayrıca teşekkür ediyorum. İdeal Eğitim Vakfı'nın da e, burada önemli bir görev icra ettiğini e, düşünüyorum. Aile e, sonuçta hepimizin e, ailesi ve hepimizin mutlaka bu konuda yani bir çözüm önermesi, Önemli, gerekiyor. Ve bu tür fırsatların da sadece yani bir yerde gerçekleştirilen bir fuar değil, daha farklı etkinliklerle, daha farklı şehirlerde ve belki sadece bir sene de değil, yani yer yer ifade edildiği gibi on yıl boyunca yani bu aile etkinliklerinin, bu aile endişesinin, buna endişe demek daha uygun. Yani bununla ilgili çalışmaların hız kazanmasını, çeşitlilik kazanmasını umuyorum. Bütün bunu düzenleyenlerden ve bu konuda emeği olanlardan, bütün vakıflardaki ve diğer organizasyonlardaki kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Aile sonuçta konuşuldukça, yani bunun önemi, bunun manası konuşuldukça unuttuklarımızı hatırlayacağız. Belki sorunlarımıza daha etkin, daha kısa yoldan çözümler bulacağız. Hiç çözüm bulamasak da azaltacağız sorunlarımızı. Daha mutlu, daha huzurlu, daha saadetli inşallah yuvalar inşa edeceğiz. Bu açıdan gayet önemli buluyorum. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Diye. Biz artık yetişkiniz. Evet, eğitim öğretim olmuş olabilir ama yaşadığımız çağda özellikle dijital dünyada şöyle harcama görüyoruz. Yani eğitim başka şeylere ilerlemesi çok harcamıyor. Bu eğitim açıdan başarabileceğimizi düşünüyorum. Peki şehir hayatı çocuklara doğa sevgisi